Cengiz Han Oğuz abisini çekmekte. Balık zorlu bir balık. İpi patlatmak üzere, patlatmamak için gayret gösteriyoruz. Şu anda mantar suyun içinde göründü. Ben al Cengiz. Basır al. Evet, şu anda devam etmekteyiz. Balığımızı çıkarmak üzereyiz ve uğraşıyoruz. Balık çok büyük bir kefal.
Abo, kefal.
Çok büyük bir kefal. Bunu kaçırmayalım.
Dur.
Lütfen kameraya yandan alalım. Çok büyük bir deniz kefalı. Şu anda çıkarmak üzereyiz. İnşallah kaçırmayız. Ee, büyük bir mücadele veriyoruz balığımızla ilgili. Çok büyük çünkü. Kiloya yakın bir trofe.
Ver birader sen bana onu.
Cengiz bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bunu
Bak çalıya taktırırsan hiç tutamam ha. Çalıya taktırırsan hiç tutamam.
ya, özen gösteriyoruz. Şu anda çekmek üzereyiz. Oturmak zorunda kaldım çünkü balığımız çok büyük, kepçemiz yok. Suyun kenarında yüzüyor.
Heh, dur dur.
Evet. Şu Evet, şu anda e, balığımız sarı kuyruk kefal.
Şey, balığı da göster. Tamam.
E, kardeşim tutmak zorunda kaldı. Ağzına tam oturmuş ve bir dakika canım, kuyruk fırsatı vereyim yere.
Sen kap şeyinden tutuver.
Çok büyük bir balık. Evet. Balığı almış bulunmaktayız.
Maş.
Şu anda e, kilonun üstünde bir kefal. Evet. Sayın seyirciler, bu emeğimizin karşılığında almış bulunmaktayız. <laughs> Şu anda gururlu ve mutluyum. Bunu da eşime armağan ediyorum. Eşim İnci.
<laughs>
Devam et, devam et. Şimdi bakın işte birader.
Ee, ya bezi alsana bezi.
Hı?
Ya bezi tutuver.
Evet, şu anda görüyorsunuz balık elimde kiloya. Eşim İnci'ye armağan ediyorum.
Açar ha birader ona şey yap.
Tamam sayın seyirciler, şu anda tekrar ava başlamak üzereyiz. Kapat. İzleyin.